Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bugün sizlerle ağız okuma çekiyoruz.
Evet, nasıl çekeceğiz?
Şimdi kulaklığımız var.
Böyle.
Takmış kafasına ama müzik çalmıyor.
Çalmıyor, yok.
Çalmıyor. Tabletten müzik seçeceğiz. Liste hazırladık. 10 tane liste.
Böyle 10'ar tane liste hazırladık. Ben Ecrin'e söyleyeceğim. Ecrin bana söyleyecek. Bakalım hangimiz ağız okumaya çalışacağız. Uzun bir zamandır da yoktuk. Niye yoktuk Ecrin?
Çünkü derslerim var. Can derslerim vardı. Arkadaşlar bakın saat 6, öğlen 4'te başlıyordu. Akşam bitiyordu. Ya böyle erken bitenler de oluyordu ama yine de vaktim olmuyordu. Bir de niye 10 kişi çıktı kanalımda?
Evet, 10 kişi çıkmış kanaldan. Hiç hoş bir şey değil yani bu.
Yani ben derslerden çekemiyorum.
Video çekemiyoruz diye yani böyle kanalı terk etmenizin anlamı yok ki.
Yani.
Bu çocuk ders yapıyor.
Aynen.
Biraz da sabah 9.30'da geliyor.
Öğretmen bazenleri şey bile atabiliyor.
Akşam 4'e 5'e kadar.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane bile atabiliyor.
Neyse, oyunumuza dönelim.
Evet.
Evet, liste Ecrin'de. İlk ben takıyorum kulaklığımı. Ecrin bana söyleyecek. Bilemediğimiz yerde pas diyoruz.
Pes, pes o pas değil.
Pes değil, pas, ama kameraya dönsen daha iyi. Arkadaşların seni özlemiş olabilir. Ben şundan önce kulaklığını biraz yükseltmek istiyorum çünkü.
Bakın saçımı kesti anne.
Evet. Şunu da şuradan biraz yükseltmek istiyorum.
Ya benim boyuma niye ayarlamıyorum?
Evet. Böyle böyle kapatıyoruz.
Arkadaşlar ben size şöyle göstereyim.
Bana bak. Eco. Böyle kapatıyoruz.
Hemen.
Duymayalım diye.
Aç.
Ben alayı istiyorum. Ala çok seviyorum. Ala.
Ben pişi pişi ezan okunuyor ama.
Nerede ala? Tamam, bir şey olmaz hadi.
Niye? <laughs> Bak. An, sik, lo, pe, di.
Romantik.
An, sik, lo, pe, di.
Pas pas, bilmiyorum.
O, to, mu, bil.
Otomobil.
Yes. İskelet. İskelet.
Ya hareket yapmadan düzgün söyle.
İskelet.
Kitaplık.
Hayır. İskelet.
Siz, biz. Pas pas.
Kitaplık. Ki.
Kitaplık.
Evet, evet.
Kitaplık mı?
Evet.
Tamam, 2.
Çocukluk.
Çocukluk.
Evet.
3.
K, N, P.
Ala.
<laughs> K, N, P.
Devam et. Araba.
Hayır. K, N, P.
Bir daha.
K, N, P.
Araba.
Hayır. K, N, P.
Atlama. Ala. Ne düşmem daha.
Şarkı söylemeyeceksin. K, N, P.
Pas pas, bilemedim.
Futbolculuk.
Ya indir de göreyim, ağzını göreyim.
<laughs> Futbolculuk.
Ne değil lan bu?
Futbolculuk.
Pas pas.
Masa.
Hesap.
Masa.
Balta.
Masa.
Marka.
Masa. Masa.
Yok pas.
Yastık.
Bitti mi?
Yastık. Yastık.
Savaş.
Yastık.
Askı.
Yastık.
Atkı. Ah.
<laughs> Yastık. Yastık. Yastık.
Kaşık.
Yastık.
Anlamıyorum ki ama.
Yastık. Yastık.
Atkı. Pas pas.
Halı.
At. Kı.
Halı.
Atık.
Halı.
Pas. Bitti. Benimki de bitti.
Bak.
Neydi onlar? Dur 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 şöyle.
Doğru.
Neydi seninkiler?
Bak. Ansiklopedi bilemedin.
Tamam.
Bunu bildin mi?
Otomobili bildim.
Bildin. Bunu bilemedin. Bunu bildin.
Kitaplığı bildim.
Bildin.
Çocukluğu bildim.
Bilemedin.
Karpuz, futbolculuk, masa, yastık, halı.
Bilemedin. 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 Bilemedin.
Evet, şimdi sıra bende.
Dur dur dur.
Ama şarkı da çok güzel. Tamam bırak. Ana bu açık kal.
Ben?
Tamam bırak, ben ayarlayacağım.
Ya bana.
Ama olmaz böyle. Ana her videoda bir kavga dövüş ya.
<laughs> Dı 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 dı.
Ellerini de böyle koyuyorsun.
Ya benim kafama göre ayarla.
Ece Omay mı? Tamam bir şey olmaz. Ece Omay mı?
Ne?
Ece Omay.
Yok yok o değil.
Kim?
Ece Ronay. <laughs> Ece Ronay mıydı kızın adı? He.
Çaldı mı?
E.
Evet arkadaşlar, benim de listem böyle 10 tane.
Ben seni duyuyorum ki.
Maksat eğlence olsun.
Ben seni duyuyorum ki.
Çalmıyor mu bu?
Çalıyor.
Tamam bye.
Şarkı yeni başladı.
Tamam.
Ya açma o kadar.
Tamam, başlıyoruz.
Ne?
Gardolap.
Ne diyorsun?
Türet. Gardolap.
Yastokira. <laughs> Ne diyor?
O ne ya? Gardolap.
Yemeği mi falan diyor.
Geç geç. Paste paste paste. İkinci. Haberler.
Kalemlik.
Hayır.
Haber.
Haber.
Haberlik.
Bravo. Haberler. Tamam doğru. Sehpa.
Hı?
Sehpa.
Sekma. Sehpa.
Aferin. Elektrik.
Elektrik.
Şöyle şey bak. Mama.
Baba.
Mama.
Ne diyor?
Mama.
Mama.
Aferin. Vay.
3 mü?
4 oldu.
4. Ne?
Saklambaç.
Ne diyor?
Saklambaç. Koy kulağını şöyle. Saklambaç.
Kulaklık.
Saklambaç.
Baç.
Kulaklık mı?
Geç de pas pas.
Ama ben pes demiyorum ki.
Ama 2 saat seni bekleyeceğim canım, Allah Allah ya. Saklambaç.
Yastık mobil.
Yok, geçiyorum artık.
Ama kendi geçiyor.
Perde.
Baba.
Perde.
A, A, E, M.
Perde.
Bade. Badem.
Perde.
Ne diyor ya?
Perde.
He?
Geçiyorum.
Ne?
Geçiyorum, pas.
Soba.
Sabun.
Soba.
Sabun.
Sen bir şey diyor.
Tamam. Sabun.
Ne? Ne diyor?
Sabun. Ama üret. Sabun. Anasını satayım.
Sabun.
Ha. Vazo.
Vason. Vagon.
Vazo.
Vabul. Babul.
Vazo.
Vagon.
Vazo.
Vazo.
Evet, bu sonuncu. Resim.
Rasim.
<laughs> Resim.
Resim.
Bravo. Bravo. Evet, bitti.
Kaç tane bildim?
Vallahi neyi bilemedin sen? Saklambaçı bilemedin. Sabunu bilemedin. Perdeyi bilemedin. O kadar. 3 tane bilemedin.
Hı.
Sen kazandın. Tebrik ederim. Evet arkadaşlarına bir şeyler söylemek istiyorsan söyle. Kapatabilirsin videoyu.
Bir şey diyeceğim. Sen kaç tane bildin? 3 tane bildim.
Ben az bildim. Ben 4-5 tane mi ne bildim? 3 tane mi bildim?
Yok, 3 tane.
Ben 3 tane bilmişim. Sen kazandın.
<laughs>
Evet arkadaşlar, böyle bir eğlence videosu çekelim dedik. Hem biz karantinadayız. Yani daha karantinamız da devam ediyor. Çok şükür iyiyiz. Bu şekilde atlattık yani Covid-19'u, değil mi?
4 gün kalmış.
Ha, 4 günümüz kaldı. 4 gün sonra Allah'ın izniyle inşallah dışarıda.
Tabii bende bir şey yok. Bütün aile oldu.
Evet.
Ben dışında.
İyi, hadi bakalım. Kendinize iyi bakın.
Evet. Görüşürüz.
Videomuzu beğenmeyi, like at, yorum at, yorum at,
Ama beğen. Like at. Abone ol. Yorum at. Abone ol.
abone ol, arkadaşlarına da tavsiye et.
Evet.
Kimse çıkmasın kanaldan, o kadar.
Böyle bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bakın arkadaşlar biz bugün Hello Neighbor yükledik tablete.
Ya boş ver şimdi Hello Baby'ni, reklam yapma.
Dur dur söyleyeceğim.
Heh.
Yükledik ama valla bir tane de işte ekranda çıkma video filan.
Arkadaşlar bu çok konuşur. Kendinize iyi bakın.
Hayır, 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 hayır.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kapat. Kapat videoyu. Kapat videoyu. Bye bye. Bye bye.